mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız, kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana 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 merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugü valla hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugü valla hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip sonda kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarıyla patlatır beni Aslısınız dede Nokta. Kedik kedik tetik gidiyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütü Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevaram mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne carayı ben çok severim Kuş şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen ne Kalye başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Mesele, Semen, mesele, mesele. Çakal tarı. olmakta değil yani. Asıl Yücelen mesele Cester, Çakallarla dans edebilmekte